Fatih Görkem'in amcasıyla geçmişte ilişkisi olduğunu ne zaman öğrenecek? Fatih ve Görkem boşanacaklar mı? Fatih Doğa'ya takıntılı olmaya devam edecek mi? Doğa ve Giray arasında resmen bir aşk başlayacak mı? Evlenme yoluna girecekler mi Giray ile? Sevgili olacaklar mı? İşte neler bekliyor bizleri bundan sonra Kızılcık Şerbeti'nde? Merak edilen soruları yanıtlamaya çalışacağım. Tahminlerimi, fikirlerimi, analizimi ve setten aldığım gelen bilgileri sizlere anlatmaya çalışacağım. Beni dikkatli bir şekilde dinlemenizi öneririm arkadaşlar. Doğa ve Giray her geçen gün birbirine daha da çok yakınlaşmaya devam ediyorlar. Gelecek haftada bu yakınlaşmalar, yakınlık devam ediyor olacak. Giray çoktan Doğa'ya kalbini kaptırdı. Doğa'ya aşık oldu bile. Doğa da Giray'dan yavaş yavaş etkileniyor diyebiliriz arkadaşlar. Fatih ise kızının annesinin evlenmesini istemiyor. Fatih her konuda kendisinin haklı olduğunu düşünüyor. Kendisi kızının babası ama evlendi arkadaşlar. Ve Doğa'nın peşini bırakacak gibi de durmuyor. Ve bırakmayacaktı arkadaşlar. Doğa ve Giray gelecek hafta artık resmen sevgili olacaklar diyebiliriz. Doğa ve Giray bu sezon evlenecekler mi diye soran arkadaşlar için senaristin Fatih ve Doğa'yı tekrardan barıştırma ihtimali yüksek arkadaşlar. Böyle bir ihtimal dolaşıyor setten aldığımız duyumlar yönünde de gelen bilgiler arasında arkadaşlar. Çünkü Fatih iki hafta içinde Görkem'in geçmişte Ömer ile olan ilişkisini öğrenecek ve son yaşanacak olaylar, aralarındaki gerilimler derken Görkem ve Fatih boşanacaklar arkadaşlar. Doğa da bir yandan Fatih'i kıskandırma derdinde ama aldığımız duyumlar yönünde Doğa ve Giray evlenecek arkadaşlar. Fatih birazcık sürünecek. Ondan sonra Giray'ı senarist kötü çıkartacak gibi duruyor arkadaşlar. Ve ondan sonraki süreçte de Fatih ve Doğa'nın tekrardan barıştığını görecek gibiyiz. Olacaklardan her daim bilgi sahibi olmak isterseniz bence hemen kanalımıza abone olmalısınız. Doğru haberin adresindesiniz.